Herkese merhabalar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Peki Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle arkadaşlar Damla ve Esma cephesinde neler yaşanacak? Damla'ya önümüzdeki bölümlerde veda edebiliriz. Gerçekten Damla'nın artık yapacağı son hamleler olacaktır. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Hudutsuz Sevda dizisinde Damla karakterinin vedası bizleri sarsabilir. Peki sizler Damla karakterinin veda etmesini ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar, enteresan olaylar yaşanmazsa ben Damla'nın veda edeceğini düşünüyorum. Damla'nın Esma'ya karşı yapacağı hamle bence sonu olacaktır. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Öte yandan Halil İbrahim İskender'i iyice köşeye sıkıştırdı. Bakalım neler yaşanacak. Halil İbrahim ve İskender cephesinde de bizleri efsane sahneler bekliyor. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.